O aziz insanlarla kucak kucağa oldum. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Bunu bil ve rahat ol.
Değerli Kur'an müminleri merhaba, Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
2 hafta önceki programımızda birkaç hafta Hüseyin Atay hocamızı anacağımızı belirtmiştim. Ama nasıl olduysa unuttum mu ne oldu bilmiyorum. Başka bir program girmişim geçen hafta. O da Kur'an'da medeniyet konusu. Efsane bir program o. Yani izlemeyenlere onu mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Hüseyin Atay hocamızı gene Araf Suresi 52. ayeti bağlamında anacağız. Gene onun bir devrim niteliğindeki sözü tespitiyle. Ben bunun yazısını yazmıştım. Size oradan özetliyorum.
Türkiye'de neredeyse 10 senedir din-bilim ilişkisi başlığı altında tartışmalar yani geyik muhabbetleri yapılıyor. Dindarlar açısından bir sorun yok ama dincilerin uyuzu burada da kabarıyor ve din başkadır bilim başkadır. İkisinin birbiriyle alakası yoktur deniyor. Oysa ki dinci uyuzun bilmediği bilim zaten dindir. Zaten din olan bilimi kalkıp da din ile ilişkisi var mı yok mu diye tartışmak nasıl bir abeslik ve absürtlüktür. Bilimin din olduğu hakkında Profesör Doktor Hüseyin Atay şunu söylüyor. Kur'an bir rivayet kitabı değil, bir din kitabı da değil, bir bilim kitabıdır. Çünkü Kur'an'ın kendisi bilime din diyor. Dikkat edilsin, dine bilim demiyor, bilime din diyor. Twitter, 20 Mayıs 2020. Atay'ın buna kanıt olarak gösterdiği ayetlerden biri de bilmediğin şeyin ardına düşme ayeti. Türkiye ise Allah'ın bu ayetine isyan edercesine, hem de dinci iktidar döneminde yandaş ve yalakalarının nerede bilmedikleri şey varsa, bırakın ardına düşmeyi falan, gidip gidip o kurumların başına atıyor. Allah katında bu ben dinsizim demektir. Hele hele bu donu düşük dinci yalaka ve yavşaklarını bir de kurumların başına atamak, ben dinsizin en önde gideniyim demektir. İş dincilere bilmedikleri işleri peşkeşlemekle de bitmiyor. Mesela Hamza Yerlikaya ve Banka Yönetim Kurulu üyeliğine ne demeli? Yerlikaya'nın bilmediği bir işte yönetime atanması, dünyaya ve Allah'a biz dinsizin önde gideniyiz ilanı, deklarasyonudur. Kur'an'a isyan eden böyle bir dinde ve dincilerin iktidarında, herkes her boktan anlar ve en gözde meslek de her boka lokluk olur. Ama bu yazıda öğrendiniz ki, her boka lokluk, yani bilmediği işin başına geçmek veya o kişiyi o işin başına geçirmek dinsizliktir.
Bu aynı konuda Hüseyin Atay'da şu devrim söz de var. Din bilimi denetleyemez, bilim dini denetleyebilir. Bunun da yazısını yazmıştım. Bunu da oradan özetliyorum.
Hindistan'da inek eti yedikleri iddiasıyla Hindular tarafından Müslümanlara yapılan saldırılar giderek artıyor. Korkusuz Gazetesi 23 Temmuz 2018. Bu aynı kafa bizde de var. Şanlıurfa'da bir göl var. Oradaki balıklar kutsal oldukları gerekçesiyle yenmiyorlar. İşte insanların bir türlü anlamadığı ve bu insanlar nasıl oluyor da ineklere balıklara tapıyorlar, dokunulmaz, kutsal ilan ediyorlar sorusunun da, bu kadar kültürlü insan hatta profesörler bile nasıl oluyor da bu Adnan Oktar ve Fethullah Gülen'e kanıyorlar sorusunun cevabı da bu. İman denilen inanç sisteminin kaypak zemini. Eğer ki iman Kur'an'a göre olmazsa, o kaypak zeminde yürüyenler ya kıç üstü ya burun üstü düşer, yere çakılırlar. Kur'an bu tür dayanaksız iman sahiplerine bu yaptığınız kötülükleri imanınız mı yaptırıyor diye çok ağır ve kazık bir soru soruyor. İmanın dayanması gereken değerler olaraksa şunları söylüyor. Ey iman etmiş akıl ve gönül sahipleri! Talak suresi 10. ayetine göre iman akıl ve gönülle birlikte olacak. Sebebini ise gönül ve akıl sahiplerinden başkası gereğince düşünemez diyerek Ali İmran suresi 7. ayetinde açıklıyor. Eğer akılla yoğrulmuş iman da olacaksa, bu aynı zamanda bilimle yoğrulmuş iman demektir. Bunun bir başka anlamı da eğer ki imanın yıkıcı, kötülük emredici olmamasının çaresi akıl ve bilime bağlıysa, o halde Profesör Hüseyin Atay'ın şu tespitini masanın üstüne koymak gerekir. Çünkü bu tespiti bütün tespitlerin üstüne bağdaş kurup oturur. Şunu söylemiştir. Bilim imanı denetler ama iman bilimi denetleyemez.
Değerli izleyenler, şimdi bu aktardığım bilgilere ister katılın ister katılmayın. Orası ne Hüseyin Atay Hoca'nın umrunda ne benim. Önemli olan şudur. Bir fikir jimnastiği yaptınız mı yapmadınız mı? Elbette yaptınız. Size lazım olan bu. Katılıp katılmamak değil. Fikir üretiminde bulunmak. Fakat ülke gündemi bunlara asla gelmeyi bir türlü beceremiyor. Neden? Bir haftadır Cübbeli Ahmet'in falan tarikata mı transfer olduğu olmadığı, transfer değil de şu mu oldu olmadığı gündem bu. Bu tip gündemler sizi sadece eblehleştirir. Aklınızı, fikrinizi, beyninizi geliştirmekte bir fayda sağlamaz. Onun için şu programların kıymetini bilin. Bakın Hüseyin Atay gibi koskoca bir bilim adamı öldü gitti. Dev bir ilahiyatçı. Cenazesini yayınlayan televizyon bile olmadı. Ben cenazesini o üniversiteden bir profesörün çektiği cep telefonu görüntüsünden gördüm. İlahiyat camiasında anan da olmadı. Bir bu profesörümüz, bir de İsrafil Balcı Hoca kendi YouTube kanalında bir anma programı çekti. Bir de benimki var işte. Bu doğru değil değerli izleyenler. Hüseyin Atay gibi bir değere bu şekilde bir uğurlama ben kabul edemem. Ben o bakımdan zaman zaman Hüseyin Atay hocamızın bu devrim niteliğindeki sözlerinden, fikirlerinden programlar çekmeye devam edeceğim. Din mi bilimdir, bilim mi dindir? Din bilimi denetleyemez, bilim dini denetler. Hüseyin Atay, biz bu Kur'an'ı ilme uygun şekilde indirdik, Kur'an-ı Kerim. O halde bilimi dine uydurmaya çalışmayacaksınız. İslami ilimler gibi arka planı ne olduğu belli uydurmalarla bu Müslümanları oyalamayacaksınız. Eğer ki buradaki ayette ilme uygun şekilde indirdik diyorsa o halde din bilime uyar. Onun dedikleri dindir. Din kalkıp da bilimi kendi güdümüne alamaz çünkü din bilim değildir. İlme uygun şekilde indirdik ayetinin anlamı budur. Bunun pratikteki anlamı ise şu. Bilim adamlarının söyledikleri dini hüküm yerine geçer.
Efendim güne bakıştığımız ile devam ediyor. Bir aradan önce de bahsettiğimiz gibi bugün konuğumuz güne bakışta konuğumuz Murat Yatağanbaba. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun. Aralarında din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname, Atatürk'ün cihadı Cumhuriyet, biz Hilal'in çocuklarıyız, millet olmaktan uzaklaşıyoruz, Küllerin efendisi Hazreti Muhammed sürgünde, siyaset peygamber mesleğidir ve de ekmeğimizi de gözyaşımızla kitaplarımız. Yani yayınlanmış 14 kitabımızdan din siyaset ilişkisi konulu kitaplarımız Muğla Ortaca'dan Leyla Hanım'a gönderildi. Leyla Hanım'la yazıştığımızda bir rahatsızlık geçirdiğini ve Muğla Ortaca'dan İzmir'e gidip tedavi gördüğünü öğrendim. Kemoterapi tedavisi görüyormuş. Ülkenin içinde bulunduğu durum diyor beni hasta etti. Leyla Hanım benim yönettiğim Yaşar Nuri Öztürk profilinden Facebook arkadaşım. Biliyorsunuz Yaşar Nuri Öztürk hocamız da o kemoterapi tedavisini olmuştu. Leyla Hanım diyor ki, Ben de aynı tedaviyi görüyorum ama Allah diyor benim canımdan alsın, Yaşar Nuri hocamıza versin. Çünkü diyor bu ülkenin ona çok ihtiyacı var. 1000 canım olsa diyor 1000'i de hocamıza feda olsun. Hocamız o rahatsızlığını atlattı. İnşallah Leyla Hanım da atlatacak. Ben bu kitapları değerli kitap severler, Yaşar Nuri Öztürk hocamızla birlikte aktif siyaset yaptığım 2006-2009 yılları arasında yazdım. Zaten o dönemi dünyada 7 ayrı kitapla kayda geçiren sadece ben varım. Hocamız o dönemi kayda geçirmedi. Onu ben kayda geçirdim. Terör konusunda, toprak konusunda, ılımlı İslam konusunda, işte laiklik cumhuriyet konusunda dünyadaki tek eserlerdir, tek kaynaklardır bunlar.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Yatağanbaba yayınlarına destek olmak isterseniz, Yatağanbaba Kitap'tan yayınlanan Murat Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıyı tıklayarak sahibinden.com sitesinden indirimli ve adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz. Yatağanbaba TV'nin çekim, kurgu, montaj ve de ekipman eksiğinin tamamlanmasına katkı sağlamak içinse video notundaki IBAN'dan desteğinizi gönderebilirsiniz.
Muğla'ya, Ortaca'ya ve de Leyla Hanım'a selamlar. Kendisini bir kere daha rahmetle anıyorum. Bize bıraktığı ve ufkumuzu açtığı, katılalım katılmayalım bu tezleri içinde minnet duyuyorum. Gerek ilahiyat, gerek bilim, hepsiyle beraber.
Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın, Kur'an'la kalın.